Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Evimde. Altın cebimde.
Üzerim ben seni hemen
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Evimde. Altın cebimde.
Üzerim ben seni hemen
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Evimde. Altın cebimde.
Üzerim ben seni hemen
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Evimde. Altın cebimde.
Üzerim ben seni hemen.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter.